Beklerken Adıyaman'dan bir mucize kurtuluş haberi geldi. Şu anda ekranlarınıza yansıyor. Adıyaman merkezdeki Kılıç Apartmanı'nda depremin 177. saatinde 35 yaşındaki Bünyamin İdacı sağ olarak kurtuldu. Şu anda ekipler Bünyamin İdacı'yı dışarı çıkartıyorlar. Bir el ele o koridorun, hayat koridorunun oluşturulduğunu söyleyelim. Ekranlarınıza yansıyan görüntülerle birlikte bir yandan da termal bir şekilde sarıldığını, çünkü üzerinden çok zaman geçti. Şu anda o görüntülerde de görüyoruz Bünyamin İdacı'nın şu anda görüntülerle birlikte de görüyoruz. Bünyamin İdacı'ya dair görüntüler ekranlarınıza yansıyor. Gerçekten umut haberleri bunlar. 8. günde bir mucize daha yaşanıyor. Görüntüler Adıyaman'dan, Adıyaman merkezde Kılıç Apartmanı'nda depremin 175. 177. saatinde 35 yaşındaki Bünyamin İdacı sağ olarak kurtarıldı. Hemen canlı görüntülerle devam edelim. Bu kez Hatay'dayız. Hatay'da da yine bir kurtarış bekliyorduk ki şu saatlerde artık 178. saate girdik. Hatay'da 26 yaşındaki